Oda eski bir Victoria evinin unutulmuş bir köşesi gibiydi. Loş, basık ve ağır bir sırrın kokusuyla doluydu. Duvarlardaki koyu renkli, çiçek desenli duvar kağıdı yılların nemini ve küfünü içine çekmiş gibiydi. Odanın bu kasvetli loşluğunu yalnızca masa lambasının hafif sarı ışığı ve yerde titreyen beş mumun cılız alevi yırtabiliyordu. Mumlar doğrudan eski ahşap zemine çizilmiş büyük, kırmızı bir pentagramın beş ucunu işaret ediyordu. Lilith, simsiyah giysileri ve file çoraplarıyla pentagramın bir köşesinde diz çökmüş, solgun yüzü gerginlikle kasılmıştı. Gözleri, elinde tuttuğu ciltli ve yıpranmış Voodoo Dummies adlı kitaptaki karanlık Latince kelimelere kilitlenmişti. Diğer elindeki ince, beyaz mumun damlayan yağı parmaklarına bulaşmış, acısını hissetmiyordu bile. Ritüelin merkezinde, kırmızı tebeşirle çizilmiş yıldızın tam ortasında mavi tulumlu ve ifadesiz yüzlü bir oyuncak bebek sırtüstü yatıyordu. Tıpkı sayısız kötü korku filminden fırlamış, masumiyet maskesi takan bir şeytana benziyordu. Lilith, alçak, tok bir sesle, fısıltı ile emir arasında gidip gelen eski bir lisanı mırıldanıyordu. Per somnum per umbram anima vobis anima mihi. Son satıra ulaştığında sesi yükseldi. Dudaklarından çıkan kelimeler artık bir yalvarış değil, keskin bir emir haline gelmişti. Yeterince bekledin, uyan! Mumun ucunu yavaşça bebeğin alnına yaklaştırdı ve erimiş bal mumundan birkaç damlayı tam o noktaya bıraktı. O an sanki odadaki hava aniden kalınlaşmış gibiydi. Masa lambası ve mum alevleri hepsi birden bir saniyeliğine tamamen söndü. Oda buz kesen bir karanlığa gömüldü. Ardından ışıklar geri geldi. Ancak mumlar artık sadece titrek değil, hiddetle, sanki altlarında görünmez bir rüzgar varmış gibi hızla yanıp sönüyorlardı. Lilith nefesini tutmuş, bir mucize bekliyordu. Ama hiçbir şey olmadı. Bebeğin cansız, ifadesiz yüzü tavana bakmaya devam ediyordu. Omuzları düştü. Yüzündeki azim yerini yorgun bir hayal kırıklığına bıraktı. "Yine mi?" diye fısıldadı kendine. "Lanet olsun." Bebeği yerden almak için öne doğru eğildi. Parmakları soğuk kumaşa değmek üzereyken, oyuncak bebek yavaşça ve ürkütücü bir mekanik gıcırtıyla başını Lilith'e doğru çevirdi. Lilith olduğu yerde dona kaldı. Kitap elinden kayıp ahşap zemine düştü. Gözleri şokla fal taşı gibi açılmıştı. Derin, tıslayan ve boğuk bir çocuk sesi odanın loş havasını yırtarak duyuldu. "Beni uyandırdın." Bu hikayenin devamını merak ediyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki korku dolu macerada görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.